Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mantılı çorba yapmak istiyorum. Bunun için öncelikle malzeme listemi sayalım. 1 yemek kaşığı tepeleme un, çok az sıvıyağ, 2 adet domates, 2 diş sarımsak, bulyon ya da varsa hazır tavuk suyunuz evde onu kullanabilirsiniz. Kaşığın ucuyla biber salçası, 1 su bardağı ufak mantılardan, çok az nohut, haşlanmış nohut ve baharat olarak tuz, karabiber ve kuru nane kullanıyoruz. Öncelikle unumuzu kavurmakla işe başlayabiliriz. Evet, unumuzu tenceremize alıyoruz. Salçamızı da ilave ediyoruz. Domatesimizi, sarımsağımızı alıyoruz. Suyumuzu ilave ediyoruz. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Nohutlarımızı ilave ediyoruz ve mantılarımızı ilave ediyoruz. Ve biraz kısık ateşte bekletiyoruz. Kaynamaya başladı. Baharatlarımızı, tuzumuzu, karabiberimizi ve kuru nanemizi de ilave ediyoruz. Mantılı çorbamız pişti. Üzerine biraz tereyağı yakmak istiyorum. Evet, çorbamızı kasemize aldık. Birazcık da tereyağı, pul biber ve tereyağı eklemek istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.